Buna dikkat çekip ben yetkililere seslenmek istiyorum buradan ve diyorum ki lütfen ama lütfen bilen biri varsa açsın ağzını.
Hı hı.
Ee, şahit olan varsa açsın ağzını. Bu alçaklar, bu sadistler, bu manyaklar artık bizim burnumuzun dibinde, ayağımızın önünde, gölgemizin yanında yaşamasın.
Yani bu kız kaçırıldı mı? Oradan köyün iki, bir o iki, baba iki köyden bahsetti. Oraya sürüklendi mi? Aç mı bırakıldı? Bir yerde hapis mi tutuldu? Ne oldu? Yani bunu baba diyor ki ben bileyim.
Bir mağara orada.
Yani ben bileyim ve benim hani artık öyle mi oldu, böyle mi oldu bunu düşünmek istemiyorum diyor. Kızıma ne olduğunu ben iyi, kötü, e, şöyle böyle bilmek istiyorum diyor. Ben artık yoruldum diyor baba.
Haklı, haklı, haklı adam.
Dile kolay yani bir yılı geçmiş.
Helal olsun o babaya.
Evet, aslanlar gibi kızının şu anda arkasında hakkını arıyor.
Biz buradan, biz buradan o e, suçluların, o sapıkların, o ruh hastalarının e, çok ciddi cezaları aldığını görmek istiyorum.
Cezalarını almaları, evet, suçlu kim varsa, kimin parmağı varsa, kimler sebep olduysa, destek olduysa, yardımcı olduysa zaten adalet de bunun için lazım değil mi?
Evet, evet.
Adalet istiyoruz biz de.
Allah hiç kimseye evlat ya da yakınının acısını göstermesin.